Evet şimdi İsmail A F K olmuş, hızlıca biz Ömer'le devam ediyoruz. Hadi bakalım hızlı ol, hızlı ol. Ama ben heh, karakterim yine iyi. Oğlum benim ultim ne ara geldi? He, karakter böyleydi. Ayı. Ayı. Ayı geldi. Oğlum benim adım Ayı. Benim adım Dede. Herkes bebe. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Editlerim çok güzeldir ha. Editlerimi izlemeyi unutmayın. Hangi takımlısınız? Yorumlara yazın. Hep bu konuyu açıyorum ama ne yapayım? Galatasaray'ı aşırı seviyorum. Galatasaray fanı olanlar yorumlarda buluşsun. Bu videomuz son videomuz. <laughs> Şaka şaka. Asla öyle bir şey yapmam. Ben YouTuber'lığı bırakmayacağım. Bırakmayacağım. Çok ısrarlıyım. Gitsin mister Beast bıraksın ama ben bırakmayacağım. İddialıyım. Bu konuda herkesi geçelim. O konuda yes, gol gol gol. Oğlum şimdi ebelemece oynayalım hadi. Ebe, ebe, ebe. Sarısın, çudusun, sınzı. Sarışın çiğdufini diyemiyorsam ben. Sarısın, çiğdusun, yıldız gülüyor. Çocuk yarım saattir şey yapıyor. Heh. Ömer peki kanalım kaç abone? Sana soru. Belki yanlış kanala abone olmuşsundur. sekiz sekiz. Bismillahirrahmanirrahim. Neydi la? Colt. Colt yani. Hadi bakalım hazır. Hazır. Hazır hazır. Hazıra basalım. Doğru biliyoruz. En sonki videomun başlığı ne? Ne bileyim. Bileyim artık yok artık yani. Yani yuh yuh yuh. Adam bizim kanalımız kaç aboneyim şimdi sorsam onlara bilebilirler mi? Allah Allah, deli gibi abone oluyorsunuz. Hmm, troll değil miydi ya?
Tamam ar. Tamam. Hadi ya. Hazır. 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 Hadi ya. Hazıra basın. Dur, burayı kesip hızlıca geliyorum. Evet, şimdi kendi başıma devam ediyorum. Onlar kendi oynamak istediler. Biraz hangi haritayla yapalım? Knockout değil de hmm, düel de vardı ya. Hala var mıdır? Yok, gitmiş. Biz çok eski oyuncularıyız. Üçleme de var. Hatta bu son turumuz. Evet, bitmek üzere. Bu son turumuz olsun. Hadi bakalım, oyuna başladık. Şöyle. Gel bakalım, gel gel. Ben bunları alamam. Ben şuradan gideyim gideyim gideyim. Şunları alayım hızlıca. Tamam tamam tamam. Şunu da alayım. Okey. Burada bekleyeyim. Bu da geldi. Uy, vuruşum. Adam şimdi geliyor. O şimdi oldu lan. Sen ne yaşıyorsun? Çok az kaldı, hadi. İleride farklı bir troll gelecek. Onu da daha iyi yapacağım ama. Vur. Tamam. Sen de bittin. Gel. Sen de bittin. Adam Mortis'i nasıl oynayamıyor? Mortis güzel bir karakter değil mi? Hatta Mortis'i o kadar iyi oynayıp da bin kupaya çıkartanlar var. Bin kupaya çıkartmak da ama o kadar kolay falan değil. Ara, bazıları beş yüz bin falan yapıyor ama. Çok abartıyor Mortis'i. Mortis'le kaçarak da oynayanlar var da. Evet, burada videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar, bugün arkadaşlarıma troll yapıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Hazıra bastık. Bakalım arkadaşlarımın tepkisi ne olacak bunu öğrendikten sonra. Böyle alacağım topu, kendi kalemize götüreceğim. Ondan sonra troll olduğunu anlarlar.
En ortada da beni başlatmış. Ya alamadım. Of hadi atamayın. Lan Ömer, Ömer Ömer'e karşı. Torun adı da Ömer. Gerçek adını söyleyeyim mi? Semra değil bak, orada Semra yazıyor değil. Onu kopya. Onu ileride göstereceğim. Heyecandan öleceğim. Ve gol. Oğlum ben niye seviniyorum? Hani gol atmayacaktım. Of, bu başlangıç hadi. Öyle affedilme olsun ufaktan. Öyle ufak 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 ufak. Hızlı hadi. Hadi. Dur bir şey yazacağım Habibi. Habibi. Dur Ayrani de mi yazsam? Aman o ka- geç kaldı. Ayraniler. Ayrani, Ayrani. Ve dünyalıya bak, sarman çiğ köfte de var. İntekali. O şey çok ünlü bence. Herkes seviyor onu. Oğlum ben neden öyle yapıyorum? Ölümüne oynuyor. Hadi gel. Bana bana pas. Ya bana pas. Niye adamlar vuruyorum? Yeter lan yeter. Neden adama vuruyorum? Benim beyin ultra. Adamlara bize troll diyorum. Adamlar troll. Adamlara iyilik olması için. Oğlum ne olur bana bulaşmayın. Lan rezil olacağım şimdi. Öyle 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 öyle. Ama yedik mi yedik, ona bak. İyi yanından bakayım. Neyse ki düşük kupalık bir karakter seçtim. Bir çocuk gördüm bacı çekiyor. İleride öyle bir edit yapacağım. Oğlum neden ulti açtım? Onların için çok kolay. Oğlum ben buradayım. Kalenin içindeyim vallahi o. O S K Noam T B var ya, o çok işe yarıyor. Bizim kulübümüze gelmek isteyenler gelsin. Kulübe üye topluyorum şu an. Ya hayır, at kendi kaleme at. Lan atsana. Siz delisiniz. Boş kaleye tutturamadınız. Onun üstüne de şey yapamadınız. Ama yenildik mi yenildik. İyi tarafından bakalım. İnternet kasıyor yazayım. İnternet net kasıyor.
Hadi bakalım. Wow! İlk defa böyle. Üçüncü videomuz, neden ilk defa diyorum? Ama arkadaşlarımla ilk videom. Yuhu! Adam koltuğunu yüz bir kupa yapmış. Adam. Uy, Thor. Ama en iyisi Kaptan Amerika. En sevdiğiniz kahramanı yorumlarda şey yapın. Spider-Man de çok ünlü. Ama neden hızlıya bakmıyor? Nereden anladınız yazacağım. Nereden anladın? Evet. Nereden biliyor ya bu? Wow. Tamam. Tamam. Hadi bakalım ya. Çok heyecanlıyım. Abone olup like atmayı unutmayın. Ama hadi bununla yeniliriz kesin. Şöyle boş boş dolaşacağım. Maçı izleyeceğim. He, unuttum. Adamlar anlamıştı. Nasıl? Oradan kurtarılmaz mı? Ya of ya. Bence hile var. Adamlarda olsaydı yememiştik. Hayır hayır. Yes. Ama trolü kestiğimi inşallah anlarlar. Biraz kötü oynuyorum ben Meeple'la. Ver pası. Al pas. Verme pası şu an. Verme. Hayır verme. Hayır verme. Ya verme dedim. Ya verme diyorum, veriyor. Aman ben canlı yayında mıyım da verecek. Vermeyecek. Duy- duyuyor sanki beni şu an. Hadi yirmi aboneye çok az kaldı ama. elli abonede canlı yayınları başlayacak.
Bismillahirrahmanirrahim. Dındır dındır dındır. Oğlum deli. Çok kolay öldün ha. Oğlum ben ne yaşıyorsam bakar mısın? Neleri ölüyorum ben. Hadi lan at. Aga be. Vallahi şu an trolle başlamam. Şu an troll yapmıyorum yani. Bildiğiniz troll yapmıyorum. Adamlar çok yüksek kupalı şeyler seçiyor. İsmail ile Ömer. Oğlum bile ver lan. Çıldırttınız lan beni. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Şaka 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 şaka. Oğlum şaka dediysem şaka. on tane mi diyeceğim? No. Ama çalmadım. Yeminle billahi çalmadım. Bak beni izliyorsa Ömer, izleyeceğim tamam mı bu videoyu? Yeminle çalmadım. Ama trolleyemedim diye başlığa yazacağım. Hadi bakalım. İsmail'in de kanalı var bu arada. Yani ona da abone olup like atın. Bana da like atın ama yoksa üzülür ki bu. No. Bismillahirrahmanirrahim. No. Tamam, boş ver. Çok da gaza gelmeyelim yani. Biz hızlıca bir tur yapıp gelelim mi? Aa, hazıra hazır. Bu arada abone butonunu kırabilecek miyiz? Ona bakalım. on yedi aboneyiz. yirmi aboneye bu videoyla belki ulaşırız. Hadi bastırın. Oğlum şimdi İsmail atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. İsmail. Ma İl. Ya hadi ya. Ben onun hazıra basmasını bekleyeceğim. Siz şey yapın o sırada.